Merhaba sevgili terazi burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceliyorum. Çok güzel bir deve, süslü bir deve ve size doğru geliyor. Bir niyetiniz, bir dileğiniz varsa bu devenin üzerinde de bir F, Ç harfi çıkmış. Belki bir yer, belki bir kişi, bir kişiyle bağlantılı bir deveniz, bir dileğiniz oluyor. Eğer niyetiniz varsa da niyetiniz tutmuş gibi. Evet. Sevgili terazi burçları, kısmen rahatlamaya giriyorsunuz. Bir kalabalık var ama nasıl bir kalabalık? Böyle bir iş yeri olabilir burası, bir toplantı olabilir. Ama bu adamlar üst üste, üst üste, üst üste böyle sırt sırta birine karşı böyle birlik olmaya çalışmışlar. Bir konuşma yapıyorlar, bir itirazları var. Bunların karşısında da iki kişi, bir adam, bir kadın. Adam esmer, gür saçlı, bıyıklı, kadının arkasına saklanmış. Sanki bir olayın anahtarı bu kadının elinde. Belki bir iş yerinde bir işçiler artık eylem yapıyor veya işte bir olay var, bir kısmet var, bir mal var ama bu kadın onaylarsa anahtar kadında bu iş olacak, bir tartışma olayına girebilirsiniz belki. Evet, çok güzel bir haber geliyor. Çok güzel bir balık düşünün. İki balık ağız ağza ve birden sanki denizden çıkacaklar büyük iki balık, yani iki büyük kısmetiniz var. Bir yerde böyle bir karmaşa olmuş, hani X, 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 X bilinmeyen bir çift göz, merak ettiğiniz, sonucunu tedirgin beklediğiniz bir olayın Allah'ın izniyle bir temiz haberini alabilirsiniz. Bir bebek haberiniz var. Bir araya geleceksiniz. Bazı insanlarla oturacaksınız, konuşacaksınız. Yeni planlar yapacaksınız. Özellikle özel hayatınızla alakalı, iş hayatınızla alakalı yeni kararlar alınabilir. Çok güzel bir köpek çıkmış. Büyük bir danua. Böyle bir köpeğiniz mi var? Böyle bir köpek mi almak istiyorsunuz? Köpek sadakattir biliyorsunuz canlarım. Bir papaz ve karşısında insanlar. Yurt dışı olabilir veya e, bu dinden olan kardeşlerimiz sizlere ait bir gün mü, bir kutlama mı bilmiyorum. Böyle bir ayin ortamı var. Papazı ben yurt dışına da yorarım. Yani kendi şeyimde yurt dışı bağlantılı bir haber de alabilirsiniz arkadaşlar. Böbrek sancıları, bacak ağrıları sizi bu dönem biraz yorabilir. Dikkatli olun. Ee, Bir kutlama var yine diyorum, bir düğün, neşan, doğum günü, sünnet düğünü, kalabalıklar oluşmuş. Ayrı olan, böyle ayrılmak zorunda kalmış bir çift tekrar birleşebilir. Yalnız nazar etkiniz var sevgili teraziler, dikkat edin. Nazar ve göz etkisi yemiş bitirmiş sizi, Allah muhafaza. Evet, tabağımıza bakarsak, evet, ruh haliniz kapalı, etrafınız kapalı, bazı şeylere net cevap alamıyorsunuz. <clears throat> Biraz tedirginlik var hane içinde bu. Belki bir hastanız var. Belki de böyle kendinizi o kadar sıkıntıda hissediyorsunuz ki, ama açılacağını söyleyebilirim. İki tane deveniz var, atınız var. Muradınız oluyor, niyetiniz oluyor. Güzel bir kutlama yapabilirsiniz. Uzun süredir tedavi gören bir hastanız veya sizlerden biri varsa Allah'ın izniyle inşallah tedavisi olacak. Mide ağrıları, böbrek ağrıları evet biraz zorlasa da Allah'ın izniyle sıkıntınız gidecek sevgili teraziler. Bir araba mı almak istiyorsunuz? Var da satacak mısınız? Böyle bir düşünce oluşmuş. Ee, cami ya da türbe ya da kendiniz dininizde bir ibadet mi yapmak istiyorsunuz? Papaz burada da çıktı. Bu şey gibi Türkiye'de olur, hani Süryani, Ermeni arkadaşlarımız, onların bir günü mü var, bir siz de mi davet edileceksiniz? Böyle bir ortam çıkmış. Bir balık ve bir koç. Yani kısmetine erişebilmen için muradını elde etmen lazım. Muradını elde etmen için de biraz çaba göstermen lazım. Zayıf bir kadın dua ediyor. Dileği, niyeti inşallah neyse kısa zamanda gerçekleşir. Biraz kafa karışıklığı olmuş. Dur oğlum, dur. Balıklar var, balıklara bakmaya çalışıyor. Kafanızı karıştıran bazı soru işaretlerinin cevabını alabilirsiniz. Bir kirpi çıkmış. Kirpi nedir? Gizlenmektir, ee, saklanmaktır, kendini koruma altına almaktır. İşte bir kirpi haline dönüşmüşsünüz. Bazı sıkıntılardan dolayı, bazı tedirgin olaylardan dolayı kirpi haline dönmüşsünüz. İşte rahatlayacaksınız. Kısa zamanda da üzerinizdeki o kaostan Allah'ın izniyle kurtulacak gibisiniz. Sevgili terazi burçları, çengeliniz açılmış, mumunuz yanıyor. Niyetiniz, dileğiniz neyse inşallah kısa zamanda Rabbim size onu kavuşturur ve çok şükür diyebilirsiniz. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilir, oradan yazabilirsiniz. Ee, yarın e, pazartesi itibariyle bir ameliyata gireceğim. Bana yazan, geçmiş olsun diyen bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Dualarınızı bekliyorum. Bu hafta belki bir yükleme yapamam. Ee, Onun için şimdiden biraz zorlanıyorum ama videolarınızı yüklemeye çalışıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Her şeyin en iyisi sizlerin olsun. Güzel bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.